Ama bazen kendi yaptığım bile acaba güzel mi ya diyorum. Hani o derece net söyleyebilirim.
Look for personal life support modules dropped by fallen enemies.
Ama baktım ne güzel yapmış.
Senin itin ölüyor. Niye kaldırmıyor itini?
Benim it ölüyor mu?
Ha,
La it.
son saniyede kaldırdı.
Sağ ya görmedim.
Bir şey diyeceğim. Beraber gezmemiz lazım.
Geldim geldim. İtim gel buraya itim. Ama ona it demezsen iyi olur. O köpüş. Uçtu lan o.
Hiç köpüşe benzemiyor valla.
Gene mi öldü? Nerede?
Ve köpeğe köpek derim. Köpek olduğu için.
Kanço gel buraya. Gel buraya. Çok hızlı gidiyorsunuz. Yener abi ne? Yener abi gene kesin malları topluyor var ya.
Çok güzel bir yer buldum saklanacak.
Get ready for a capsule.
Çaktırmadan çıkamıyorum da ama hoşuma da gitti. Hem çıkamıyorum hem de çok güvenli.
Oha. Oha. O ne? Lan başlayacağım senin alevine. Dur şuradan köpeğimi kaldırayım. Şaka mısın? Ben de düştüm. Aa senin çocuk beni kaldırıyor herhalde. Ya da köpeği kaldırdı önce.
I've delivered a life support capsule to the area.
Ha
Activating it will buy you more time.
köpüşüm. Geldi mi köpek yok.
Öldü.
O ne oluyor? Sonradan geri diriliyor mu?
Yo öldü.
Ciddi misin?
Ha.
Ana gitti gül gibi köpek. Kaldıramadım. Kendimi kaldıracakken onu kaldıramadım yalan. Gitti benim güzel köpeğim. Ulan sizin yüzünüzden. Benim kançom öldü.
Burada ortada duracağız ya. Tam burada.
Kançom gitti. Kançom gitti. Yeniden nasıl yumurtam bulmam gerekiyor?
Hayır canım. Şey görev bittiği zaman canlanıyor.
Hayır hayır. Hayır,
Bu görev
Hadi zalım ben onu soruyorum öldü diyor.
görev
Support on the way.
Gıcık ya.
Bu görev bitti.
Ben de ciddi ciddi bitti sanayım. Aranan nokta. Neymiş? Yuh. Ölün lan. Oha. Gelen XP'ye bakar mısın?
Güzel level atlarız ya burada. Şeyi seviyorum.
Additional life support has arrived.
Hayatta kalma görevlerini seviyorum o yüzden. Çok rahat oluyor.
Ben genelde hayatta kalamadığım için çok seviyorum diyemeyeceğim.
Kolaylık yapıyor.
<laughs> Çok pis dövüyorlar. Siz neredesiniz ha? O tarafa mı gittiniz?
Yok geliyorum ben oraya siz kalın orada.
Burada bir şeyler buldum. Yener abi buralarda gördüm.
Öldünüz mü canım? Böyle ölürsünüz işte.
Yener abim iti düşmüş.
İti köpeğe öldür. Kim düştü? Yener abi sen mi düştün? Abi fındık düşmüş. Yener abinin fındığı düştü.
<chuckles> Cebim delikmiş ya.
<laughs> O espriyi beklemiyordum abi. Vallahi bugün ne oynasam ne oynasam diyordum. Yalan yok, sizi görmesem şeyde direkt şey açacaktım. Neydi? Farming. Manager, Farm Manager.
Yani o da güzel tabii de.
Güzel ya. Dün akşam kimdi bir tanesinden izledim, şeycilerden birinden. Şu Murat abi GF mi vardı ne? Oyunu dedim bir canım çekti la oyunu. Yarın en iyisi oynayayım dedim. Sonra baktım sen buradasın, şey burada. Dedim ha, bu işin ustaları burada. Oh. Ama bak ikide bir beni çekip duruyorsunuz, olmuyor. Hühü. Vektör kalkanı ne be? Kim düştü?
Aha. Aha.
Aha Yener abi düştü.
Beklenen an geldi. Yener abi başladı
Aynı anda düştüler.
Kovalarım.
mesai.
Operative has just made their first discovery.
Mesaisi başladı adamın ya. Görüşmek.
Keep up the good work. When you need it,
Köpeğini kaldırırsın abi.
Hani bir de dedim ki şey dedim yani. Ya senin ayağını yere vurmanı. Ölün bakayım hepiniz bir. La ölsenize. Yener abi durumun iyi mi?
İyi ama
Durumun iyi mi dedim ama adam basıp gitmiş ya la.
Saklanacak yer bul.
Bak hele sen.
Saklanırsan alamazsın XP abi. Böyle bedava XP vermiyor oyun, haberin olsun.
Bence bir şeyleri alacak yer bulmuş Yener abi.
Senin de şey yüzdesine katılman lazım ya. Hasar verme yüzdesine. %1'sin şu anda abi. Tab'dan görebiliyorsun.
Ben yüzde kaçım?
Ha.
9.
Sürekli hasar ver, sürekli saldır o. Başka türlü olmaz o. Buraya gelmen lazım Ufuk abi senin ya.
Geleyim.
Bütün şeyler, moblar sana doğru geliyor. Buraya kimse gelmiyor. Burası güzel bir yer.
Onlar niye bana konsantre oldu böyle?
Ya öyle işte, buradan ayrıldığınız zaman farklı yerlere gidiyorlar.
Okey, o zaman ayrılmıyoruz.
Bak şimdi nasıl geliyorlar buraya.
Bak ya bir de kalkan koyuyor bak hele.
Yere vuruşuna hastayım ya. Sakın, sakın yere vurma, sakın. Vurma. Son anda yırttık. Koş koş koş, neredesiniz ha? Nereye gitsem kart geliyor üstüme ve mod geliyor.
Sen, o bende şey var ya. Mod düşürme boost'u var.
Ölür müsün? Polis mi çağırayım?
Beni bir kaldırın bakayım ya.
Aha düştü adam. Neredesin?
Tamam, Tarangoz geldi. Yener abi görünmez olarak kaldırırsan sana vurmuyorlar. Bir dahakine öyle yap.
Hımm.
Kim düştü?
Ölüyordu vallahi. Son saniyede kurtardım.
Ha. Ya bir de korumayla geliyor. Çakal.
Burada da var bir tane mod.
Valla nereye gitsem mod çıkıyor zaten benim. Hop selam. Mod alayım gideyim ben. Kaç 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 kaç. Yu. Sen nesin öyle lan? Boltor 8 seviye oldu. Ölmüyor bunlar ya. <laughs> Abi nerede düştü?
Ama ikili kaldırıyordun ya.
Ah. Tutturabilirsen bir.
Hayır, çok tehlikeli yanındaki.
Kaldırabildin mi? Hah.
Evet. A, bomba ya.
Vallahi abi bizim adımız tehlikeye karşı durmak. Yani dostumuzu kaldırırken öleceksek öleceğiz yani. Başka çare yok. Allah yandım. Düştüm. Fındık da düştü. Paro, Taragogo da düştü. Kaldın mı abi sen?
Ben vallahi kendimi kaldıracağım. Kaldıramadım.
Yetişemedim ya.
Dur dur kaldırıyorum ben. Sen şey yap. Bir şey olmaz. Biraz XP gitsin, ne yapayım. Ona da göz yumacağız biraz. Takip için teşekkürler. Ket Keman. Keman.
Gelin şeye gidelim, çıkışa gidelim. Gel. Koş çıkışa.
Yener abi hepsi geçiyor.
The longer you the more you will be.
Beni vuruyorlar ya. Oğlum Yener abi vursanıza.
<laughs>
Critical life support levels. Extraction is your best option.
Kapıyı tutturamadım.
Trinity gibi bir şey olsa oynarız çok rahat da. Benim enerjim kalmıyor.
Hı hı. Ket Keman takip için tekrar teşekkürler.
Enerjim olmadığı için skill de basamıyorum.
Umarım kalıcı takipçilerden olursun. Ay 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 ay. Selam.
Aman yandım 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 yandım.
Bak Yener abi gene yok mu yoksa?
<clears throat> Koş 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 koş. Canınız inmeye başlayacak şimdi. Çabucak gelin.
Ya ben shift'le şeye aynı anda basamıyorum ya. <laughs> Yani.
Hadi Tarango. Hadi Tarango.
Abi
Hadi.
duvara tutunmayı deniyordum ya.
<laughs>
Mission complete.
Yener abi.
Duvara nasıl basılı tutuyorlar?
Ha?
Tam duvara değdiğinde sağ tıka basılı tutacaksın işte nişan alma tuşuna.
Ha, klavyeli tutuyorum.
Ha.
Ya ben shift'le CTRL'yi aynı anda basamıyorum.
Alta basıyorum olmuyor. Shift'e basıyorum olmuyor.
Nişan alma tuşuna basılı tutacaksın.
Çıkalım bakalım başımıza daha neler gelecek.
13K kredi. Güzel mod da atmış bayağı.
Köpüşüm iyi misin? Tipsiz senin.
Bakalım kaç level sizinkiler.
Şöyle eşek seni.
11 Voltor yener abi diyor.
Bir daha öldüğünü duymayayım köpük.
Güzel. Fındık 16 level. İyi. Yakınız. Octavia'yı alayım.
Dur bakayım şuna silah gibi.
Octavia ile rahat rahat yaparız muhtemelen. Öyle düşünüyorum. Full müyüz?
Fullledim mi? Fullledim. Bunu da. Ama köpüş düşmemen lazım senin yani dostum. Sen düşersen olmaz bu.
Tamam güzel.
Heh, bir şeyler daha geldi üstüne. Burada yeni üreteceğim silah var mı? Var fine.
Vardır bence, birikiyor sürekli.
Okey şimdi.
Neymiş? Vapor Spectre diye bir şey var. Ragor diye var. Rhino gövde. Rhino.
Infestation Survival'ı yok. Olmaz. Çok saçma olur o.
Ya aslında yapılacak birçok şey var ya şu an.
Var var. Da işte çoğu şeyi Mastery Rank isteyeceği için önce Mastery Rank yükseltmeniz gerekiyor.
Ha o dediğin ne olduğunu bilmediğim için okey diyorum sadece.
MR var ya işte sol üstten kendi ismine tıklayıp level atlıyorsun.
Hı hı. Ha o. Yok şey böyle hepsinin itemlerini toplamışım.
Hı.
Mesela Kronos diye bir kılıç var.
Hı hı.
Sonra Heat Sword diye bir kılıç var mesela. Bunları üreteyim mi yani mesela birinden birini?
Tabii canım.
Tabii tabii.
O zaman şunu üreteyim.
Şeymiş ya amaç. Bütün silahları 30'a getirdikçe uzmanlık seviyemizi arttırabiliyormuşuz.
Hı hı.
Olay ondan ibaret ya.
Gelin bakalım hadi relik açtık.
Aa, bir şeyler üretiyorum. Bir saniye.
Birazcık savunma yapacağız.
Ne çıkarsa onu üretsin ya.
Aynen aynen, ben öyle yapıyorum.
Bunlar zorlu görevler bu arada. Olduğunuz yerde çok sabit kalmayın. Sürekli oynayın.
Ha, onaylamam mı gerekiyor? Pardon ya. Onayladım mı onayladım.
Aman yesinler yesinler şeker yesinler.
Onaylayamadım mı? Bana ne diyor?
Relik koy diyordur muhtemelen. Koyabiliyorsan koy.
Görevi için kuşan diyoruz değil mi?
Aa.
Okey. Ne koyayım ki ya burada? Neo, Neo 13 Relic.
Koy. Rastgele bir şey koy fark etmez ya. Güzel bir şey düşerse alırız.
Okey. Koydum o zaman. Koydum herhalde. Doğru oldu mu? Evet.
Warframe kalabalıktan
Abi Ömer abinin DC'sinde video fotoğraflara bakar mısın bir? Bakayım abiciğim bir saniye. Senin için bakarım. Ne oluyor be?
Ne be?
Instagram'dan video geçti önüme.
Birini ümüklüyorlar sandım.
<laughs> Aa güzel yapmışsın.
Bilek güreşi.
Bak çok güzel işte bu kötü değil. Ama şu üzerindeki o beyaz parıltılar çok olmasın. Farklılaştır biraz. Şey çünkü yazının okunmasını bence etkileyebilir o.
Allah Allah. Kançonun rengi değişmiş gene.
Ay. Kanço ne yapıyorsun? Abi sen de benim köpüşüme taktın ya.
Bunu nereye koydun?
Ne uğraşıyorsun benim çocuğumla? Hah.
Sevimli isim bulmuş.
Aha başlıyoruz mu?
Başlıyoruz tabii ya.
Köpüş gel. Oğlum ben seni nasıl koruyacağım lan?
Found a fissure. Look out.
Ben kendimi koruyamıyorum ki bir de köpeği aldım başıma.
Bundan güçlüydü ya.
Kanço gel buraya. Oğlum gidip ona buna saldırma lan. Manyağa bak. Bu köpek psikopat çıktı haberiniz olsun.
There's one Use it to crack open a relic.
Önüne gelene deli gibi saldırıyor.
The reactant is working on your relic. Find more.
Düştüğünü
İşaretli şeyleri toplayacaksınız.
işaretle. Ha, okey. Bo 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 bo. Ben gördüğüm her şeye saldırırım. Bu Yener abi de olabilir, sen de olabilirsin artık.
Bana saldırabilirsin, sıkıntı yok ya.
Düşman olarak görüyorum bir anda herkesi. Bak Yener abi fındıkla gene gidiyor.
Beni düşman olarak görmek istediğine emin misin?
Valla ne Yener abi ne yapıyor, nasılsın? <laughs> Bitirdim. Ne yapıyorsun abi? Hayır, adamın karakteri bir karakter ki yani. Şimdi göreyim desem başıma bela alacağım. Görmeyeyim desem erkekliğe yediremezsin. Yuh, bir şeyler düşüp durmuş lan.
Yapacağım mı? Al, açayım. 1, 1, 2, 1, 2.
Fındık da aynısını yapıyor.
Bekle, bekle, bekle.
Yener abi biz yaptık. Hadi sıra sende abi. Abi ne yap biliyor musun?
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1.
Peş peşe bas. Hızlı hızlı bas. Hıh. Ne oluyor biliyor musun? Şey böyle söylerken yaptığım an tutuyor benim direkt. Bak benim direkt tuttu şu an. Anında. Şöyle hızlı hızlı yap abi.
Hah, oldu oldu. O da çözdü, o da çözdü, o da çözdü.
Hızlı hızlı yap.
Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hop, o
Abi,
Aleykümselam.
adam orada bak, gel buraya, gel, gel buraya. Şey çıkartmış burada, onları toplayalım.
gelir abi.
Hı hı.
<laughs> Ege güzel yapmışsın bu arada ama dediğim gibi o beyaz şey var ya böyle, onu bence al.
He, abi o şey için ya kopyalamasınlar diye direkt.
Ha sen bilirsin. O okey o zaman. Onu o zaman mesela satacağın şeyde belirt. Hani de ki böyle böyle sonradan düzenlenecektir falan gibi.
Aynen yazacağım işte isme göre düzenleme falan.
Hı hı. Aferin ama o şeyleri bile biliyorsun oğlum. Niye güvenmiyorsun kendine, güven. Yap, ondan bir şey olmaz. Uğraş biraz. Yapabileceğine eminsen hiç düşünme. Geliyorum kart topluyorum ya direkt.
Hop, şunu da alalım.
Aldınız mı bütün şeyleri, işaretli şeyleri?
Vallahi yerde ne gördüysem almaya çalışıyorum.
Tamam. Ya işaretliyor zaten otomatik kendisi o.
Hı hı.
Onları alacaksın.
Bir tanesi
İkinizde bir tane eksik var ikinizde de abi.
şu üstte bir şey gördüm de.
Ha, şuradadır bak. Tam burada.
Aldım mı lan? Aldım lan.
That's it. You opened the
Harbi aldım ha.
Tamam, ikiniz de aldınız.
Finish the mission and we'll take a look inside.
Herkes tamam şu an.
Köpüş yanımdan ayrılma ayrılma bak. Kötü kötü şeyler olur.
Ya şunu ritmiyle yapsanıza şarkının. Kadın sesi var ya.
He.
Ha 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 ha. Tam ritim yapacaksın. Ha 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 ha. Bas çek, bas çek, bas çek ritme göre böyle.
Aman. <laughs> Oğlum bu sefer de ben yapamadım.
Böyle ritimle yapıyorsun onu. Ya bu yavşak gidiyor orada oynuyor kendisi. Biz burada <laughs> eğleniyoruz.
Kırmızı nokta çıkmış ya.
Tüt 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 tüt. Aa, oradaki ne? Ben ne ara görünmez olmuşum ya. Haberim yok.
<chuckles>
Gidiyorum sağdan soldan bir şeyler toplayıp geri dönüyorum.